Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Süleyman. Bugün Tomb Raider'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen başlayalım. Burada kalmıştık. Şimdi ne yapacağız? Ortalık birbirine girdi ya. Yürü git lan. Çık hadi çık. Hayır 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 hayır. Böyle uçarsınız işte havaya. Şunları lootla, şunları lootla. Aferin Lara. Topla mermileri. Anam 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 uçuyoruz lan. Lan bunlar nereden çıktı?
Oh, please! Sam! Hold on!
Kalk lan kalk, geldiler lan. Oh iyi oldu. <laughs> Hayır hayır kalk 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 kalk. Gelin. Geberin hepiniz, geberin. Şuraya pus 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 pus.
You won't stop me, you bastard! Get the hell out of my way!
Defolun gidin lan yolumdan. Çıksana hadi çık. Hayır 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 hayır. Var mı daha? Aa, zırhlı geliyor. Gel gel yavrum gel. Nasılmış? Hadi gel. Hayır. İyi nişan aldım ama olmadı be.
Geber. Hadi be. Gel. Olmadı. Geber. Bunları bir lootlayayım ben. Bir sürü mermi sıkıyoruz. Nereden gideceğiz? Ne oluyor lan? Çık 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 çık, yürü yürü yürü. Kime sıkıyor bunlar? Yine mi geldi bu big boy ya? Ay Allah'ım ya Rabbim. Sıkın sıkın sıkın. Oğlum mermi falan işlemiyor buna. Nasıl öldüreceğiz bunu? Al işte. Patlatacak şey de yok, yer de yok. Buna pompalıyla sıkalım. Nerede pompalı? Ah, aldım mı boruyu? Aldım mı boruyu? <laughs> Al lan sana. Lan! Yanlış yaptık ya. Heh, şimdi oldu. Al. Yine mi kalktın lan ayağa sen? Geber. Gel. Al sen. Ulan! Geberin lan. Sen de geber. Sizin zırhınıza. Allah'ım ya. Hayır hayır hayır. Öleceğiz öleceğiz. Al sana. Gel gel. Zırhı da kırıldı.
Al sana. Al. Al. Geber artık, yeter. Geberdi. Dur şunu lootlayayım. Şunları lootlayayım da mermi lazım. Şimdi ne yapacağız? Sem ne oldu ya? Ne oldu Sem'e? Hayda. Al sana. Hayır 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 hayır. Çek lan elini. Niye ölmüyor lan bu? İki, ikili ikili. Al al. Geber. Ee, Sem ne oldu şimdi? Aha patladı. Hava da düzelse bari.
Sam. Oh, Sam. Thank God. Oh.
Uyan Sem, uyan. Tatlı Sem.
Lara. What's happening?
Kurtardık seni, artık güvendesin.
I'm here. You're safe now. It's okay. It's okay. You saved me. I knew you would. I made you a promise.
Kurtaracağım tabii. Bırakacak mıyım seni burada?
Let's get you home.
Bitti artık be. Çok şükür. Heh, güneş de açıyor. Hava da düzeliyor. Heh, fırtına mırtına kalmadı.
Hayat normale döndü.
There's Lara! She's got Sam!
Lan ne bakıyorsunuz oradan? Gidin alın sene Sam'i elinden.
She did it.
Aygır. Ne bak hala gitmiyor ya. İnsan mı gider yardım eder lan su aygırı.
I think she's going to be okay.
What happened up there?
It's over. We can go now.
Her şey bitti.
All right, let's get the hell out of here.
Artık rahatça gidebiliriz.
I've been so blind, so naive. For years, I resented my father, doubted him like the rest. But he was right about so much. I just wish I could tell him that now. There are so many mysteries that I once dismissed as mere stories, but the line between our myths and truth is fragile and blurry. I need to find answers. I must understand.
Nice cold angle.
Alicia making me waffles before her ballet class.
Need anything?
Mm.
Don't really know what happened to you on that island, but judging from those wounds and that look in your eyes, I'm guessing I don't want to know. Anyway, we'll be home soon.
I'm not going home.
Ve nereye gideceksin? Araştırmaya devam mı? Bu oyunumuzu da bitirdik arkadaşlar. Serimiz bitti. Yeni serilerde görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.